Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu da üçüncü bölümümüz. üç bölümdür G T A oynuyoruz. Hoppala.
Shit. Screw that dog, man.
Ben koş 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 koş. Ne yapayım, vurayım mı arkadaşlar yani? Ne yapacağım bilemiyorum.
Fuck you, son of a man. That bitch.
Geç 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 bu bölümleri geç. Çok sıkıcı.
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
We gonna stash this dude in my spot.
We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
Shut up, man. You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off.
Uy.
You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stacks.
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Be quiet. I gotta make a call.
Sese bakın. Dın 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 dırın dırım dın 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 dırın dırın.
Calling them on a cell phone, you dumb motherfucker. They gonna trace this shit in a second.
Çok iyi lan. Oh yeah.
Funeral director, motherfucker.
What the fuck you done done?
Abi çok güzel.
You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here.
Durun bakın. Bakın.
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Fuck y'all. I'll be seeing y'all soon.
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Because we went easy on your ass. Remember that, dog.
Sese bak abi ya.
This is bullshit. Take me down the cut.
Man, what the fuck is wrong with you?
Çok iyi. Değiştiresim gelmiyor.
Hey, what the fuck is wrong with you?
Siz duymuyorsunuzdur.
That was a good phone.
A good phone. The cops was all over, nigga.
I could have swallowed my car. Try to triangulate that.
It's too late.
Çok dikkatli dinlerseniz arkadaşlar çok iyi sesi gelir.
Shit's done. Stop saying pulling apart your shit.
Nigga, I ain't afraid to get my hands dirty.
Dın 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 dırın dırın dın dın dırın dın dırın dın.
What I mean, we need to get serious.
Bir şeyler çalıyor da ritmini tutamıyor.
Get paid. This shit ain't worth
Durun arkadaşlar, bir dakika hemen geliyorum. Bakın. Bekleyin arkadaşlar. Hemen hop. Duyuyorsunuzdur bilirim ama size bir dinleteyim nasıl oluyormuş. Bakayım ses geliyor mu kulaklara. Bakın. Nereden alıyor bu sesi? Nasıl ama? Çok iyi. Neyse hadi kulaklığı çıkartalım. Bakın siz dinleyin, ben de hemen geliyorum yine.
Arkadaşlar ben bu şarkıyı çok seviyorum ha.
The land of nostalgia people. We live in a damn desert. Either get over it.
Ben bu şarkıyı hep dinlemek istemiştim. Miştim arkadaşlar. Çok iyi. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum hemen.
Right here. Y'all remember where y'all was when y'all first heard these tracks? You still in your daddy's bar.
Şarkı bitti galiba. Hadi biz devam edelim. üç dakika olmuş. Aa. Geç abi, bana ne? Lan çap. Aa, aa, aa. Bir tane karakter açılmadı hala ya. Neyse artık görevler yapalım. Şu T işareti ne abi? Oraya gidelim arkadaşlar. Sonra da şu S işaretine gideri arkadaşlar. Tüm görevleri yapmaya çalışırız. Benim bildiğim yüz tane falan görev var yani. Yorumlara yazın. Oynamayı oynayanlar. Şu T... Ya yine mi şu kadın ya? Bıktım abi. Hey you. Yine mi arabanı çekeceğim seni? Hey you.
Ever clean your rag?
Ya yine arabasını çekiyorum. Ben niye çekiyorum her zaman bunun arabasını? Hangi arabayla gitsek? Comat değil de Rocket. Roketle gideceğiz. Roket araba. Ama doğru yazamadım. Roket.
Don't tell me it's been That be some karma, see?
Roket. Bin kız şuna. Allah Allah. <laughs> Almayacağım ki, almayacağım ki. Şaka şaka şaka. Alacağım tabii.
I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop.
Bakın şimdi arkadaşlar. Hmm.
Not this again. What, we was like thirteen? But you was a man after that,
<laughs> C T R L ile kaldırıyorum arkadaşlar ama çok zor kaldırmak bilgisayarda.
Good, baby. I know that wound
Good baby. Ben senin bebeğin falan değilim. Annem falan da değilsin sen benim. Yani o yüzden ne demek oluyor? Veyahut da annem de olabilir arkadaşlar. Ee, çok iyi bir bilgim yok ama. Nereye gidiyoruz ya? Hastane. Evet, çok güzel. Mantıklı hastane. Hastaneye çarpıp ölen iki genç diye haberlere çıkıyoruz. <laughs> Şu arkamdaki genç bile değildir ya. otuz altı kırk yaşlarında bir kadındır. Baksanıza saçlara falan. L S F'de ne kadar güzel bir reklam. Bedava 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 bedava. Bedava silah diyor. E bedavaysa silah o zaman niye bize dışarıda silah kullandırmıyorlar onu anlamadım. Ha.
Our truck. You know the drill.
Dur bakayım, ben mi ilk önce şuraya bir tostlayayım. Öldüm. <laughs> Tonya'nın üstüne yattık. Tamam gel gel gel. Tamam. Aziz Allah Celle Celaluhu ezan okunuyor. Hadi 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 hadi. Motorla gitmeyelim bu sefer.
So where you park?
Neyle gideceğiz biliyor musun? Gel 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 gel. Gel gile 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 gel bile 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 bile. Almayacağım ki seni. Almayacağım, almayacağım. Bana ne, almayacağım. Almayacağım. Sana sevmiyorum ben.
I ain't so cracked out I don't remember
Hadi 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 gidelim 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 gidelim. Tamam sus sus sus. Şimdi bir çakacağım. Göreceğim. Neyse hadi biz gidelim boş yerine. Artık araba modifiye etmeyeceğim arkadaşlar.
good, baby. I know that wound ain't healed.
Neyse hadi biz bir basa basa gidelim. Uy. Bugün bölümlü bir gün geçiyor benim için.
That's our truck. You know the drill.
Al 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 indim. Al indim. Al indim. Al indim. İn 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 diyordum. Dur lan ilk önce ben bineceğim. Bana ne, kapını açacaktım ben seni. Kapısını da açtırmıyor. Vay anasına. Bakın arkadaşlar şimdilik.
Dispatch.
Tikiz.
Bu ne lan? Robot araba.
You know I don't copy.
Anam çok tehlikeli bu.
I'm an original. <laughs> Yeah, we got you. J B still sick.
Ben bu görevi yaptım diye hatırlıyorum ama
And you sure you need me? 'Cause you look like you know what you doing. One, I can't I can't drive. And two, this ain't no work for a lady. Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya? Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, chanting some whack. Oh, hell. Chanting some,
çaptık.
chanting some whacked out nonsense. That bitch is crazy. Yeah, that we can agree on.
dokuz dakika olmuş, iyi.
And I got qualifications, honey. Like hell you do. I got a certificate in cosmology.
Bu arada arkadaşlar, yarın pazar günü, bugün cumartesi, pazar günü arkadaşlar saat beş buçukta arkadaşlar
What, you Always did think you was so clever. Remember Davis High? You didn't learn shit at that school. <laughs> You got your math from the corner.
G T A beş hileler geliyor. Uy, önümüzdeki arabaya bak be. Dur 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 dur. Bu nadir bir araba. Bunu ben bir çekeyim ya.
Now that look like the right car to you, Franklin?
Çok nadir. Durun arkadaşlar. Bu arabanın bizim olması lazım. Maalesef inince lütfen fail olmasın. Çünkü bu araba çok pahalı bir şey. Tamam geliyorum. on dakika. Hadi on dakika. Hadi on dakikalık bir işim var benim. Dur la, bu değil, bu değil. Şu şu şu. Şuna bineceğim. Heh, bu.
We just gonna sit here?
Hemen onu almam lazım arkadaşlar. Benim onu bir tanecik modifiye yapınca arkadaşlar bu bizim olacak. Ya da ben bunu karakola mı bıraksam? Bir bakalım. Kapısı gitti direkt ben. E S C'ye bastım. Buraya yakın modifiyeci yok. Oo, şimdi sorunumuz var. Maalesef benim buraya gidip görevi yarıda kesmem lazım arkadaşlar. Çünkü bu araba çok pahalı bir şey ya. Randıdadan diye bir ses çıkartıyor bak.
Tamam, geri geleceğim, merak etme. Aman arabayı patlatmayalım. Çok kötü olacak benim için bu. Hemen ben bir şunu modifiye edeyim arkadaşlar. Rengini değiştirmeyeceğim. Spoiler'ı varsa spoiler'ını değiştireyim bir tek. Az kaldı, hadi geleceğim bak, merak etme. Bu araba arkadaşlar çok pahalı. Sadece bir yerde bulunuyor. O yeri de bende yok. Bir kere videosuna bakmıştım. Hayır, gitmesin bu araba. Hayır, o kadar uğraştım ya. Ne yapayım? E S C'ye basınca araba gelecek mi? E S C'ye basınca. Oo, geldi, tamam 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 tamam. Bunu hemen yapıp eve götüreceğim bunu. Bu niye böyle ses çıkartıyor? Bozuldun mu şimdi ha? Neyse, bu nadir bir araba, yine de kalsın cepte. on üç dakika olmuş videomuz. yirmi dakika, yirminci dakikada Lamar yine benimle bir şeyler yapacak ama hadi bakalım hayırlısı. Az önce yanımızdan geçen araba da pahalı bir şeydi ama bugün de artık şansımıza pahalı arabalar geliyor karşımıza. Vay be. Selamun aleyküm. Düşünsenize garaj kapısı açılmıyormuş. Valla. Neyse boş verin hadi. Şimdi hemen modifiye edelim bunu. Dıt. Hmm. Normal kornası daha iyi. Kırmızı olacak arkadaşlar. Kırmızı. on bir bin liramız kaldı. Hadi be, buna da paramız yetmedi.
Bunu da taktım mı? Şöyle. Hoppa, tamam, arabamız da çok iyi oldu. sekiz bin liramız kaldı. Bunu arkadaşlar garaja mı koysak acaba? Hmm. Bunu evet garaja koyalım ya, sağlam durması için. Hemen şöyle evi işaretleyelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ben bunu buraya getireyim. Bay bay, görüşürüz.